Selamünaleyküm. 23 Şubat'ta dünyada ve Türkiye'de neler yaşandı? Tarihte bugün hangi gelişmeler oldu? Hep birlikte bakalım. 23 Şubat 632. Eşref-i mahlukat, server-i kainat Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem veda hutbesini irat buyurdu. Aynı gün Kur'an'da inen son ayet olan Maide 3. ayet nazil oldu. Bu ayette İslam'ın artık tamamlanmış olmasına ve Allah'ın din olarak İslam'dan razı olduğunu açıklamasına sahabelerden bazıları sevinmişlerdir. Ama Hazreti Ebubekir bunun Resulullah'ın vefatının yaklaşmış olduğu anlamına geldiğini anlamış ve ağlamıştır. Veda haccında Mekke'de 100 binden fazla insana verilen veda hutbesi, İslam tebliğinin özü ve özeti niteliğindedir. 1653 Batı Anadolu'daki şiddetli depremde Denizli, Nazilli, Tire ve Uşak'ta evler yıkıldı, binlerce kişi öldü ve yaralandı. 1919 Mussolini İtalya'da Faşist Partisi'ni kurdu. 29 Temmuz 1883 ila 28 Nisan 1945 yılları arasında yaşayan Mussolini, Adolf Hitler ile birlikte faşizmin en önemli uygulayıcılarındandır. 1945 Meclis Almanya ve Japonya'ya savaş ilan etti. Aslında bu tarih İkinci Dünya Savaşı'nın son günleridir ve Türkiye sembolik olarak savaş ilan etmiştir. Burada Türkiye'nin amacı savaş sonrasında İngiltere ile arasında yakın ekonomik işbirliği sağlamaktı. 1947 Uluslararası Standardizasyon Organizasyonu ISO kuruldu. 1951 Van'ın Özalp ilçesinde 33 köylünün sorgusuz sualsiz infaz edilmesinin duruşması yapıldı. Orgeneral Mustafa Muğlalı 33 insanın kurşuna dizilme emrini bizzat verdiğini söyledi. Mustafa Muğlalı'nın ismi katliam yaptığı Van'ın Özalp ilçesinde bulunan 2. Hudut Tabur Komutanlığı kışlasına verilmişti. Gelen tepkiler üzerine Muğlalı'nın ismi kışladan 4 Kasım 2011'de kaldırıldı.
1966 Suriye'de askeri darbe oldu. Hükümet devrildi. Fransızlardan bağımsızlık kazanan Suriye'de 1949 ve 1970 yılları arasında birbirinden farklı darbeler gerçekleştirildi. 1979 Metin Yüksel Fatih Camii avlusunda şehit edildi. Şehit Metin Yüksel, Türkiye'li Müslümanların yüz akı olacak şekilde bir hayat sürmüş, bu hayatını da şehadetle taçlandırmıştı. Şehadet bir çağrıdır tüm nesillere ve çağlara sloganı Şehit Metin Yüksel'den dava arkadaşlarına miras kaldı. 1994 Türkiye cep telefonlarıyla tanıştı. Cep telefonu şebekeleri hizmete açıldı. Cep telefonu şebekelerinin açılışı Başbakan Tansu Çiller tarafından 1994 günü yapıldı. Çiller cep telefonuyla ilk görüşmeyi Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'le yaptı. 1998 Kapatılan Refah Partisi'nin yerine Fazilet Partisi kuruldu. Fakat dönemin Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı Vural Savaş, 7 Mayıs 1999'da Fazilet Partisi'nin kapatılması yönünde dava açtı ve bu dava neticesinde Fazilet de kapatıldı. 2010 Balıkesir'in Dursunbey ilçesine bağlı Odaköy'de bulunan maden ocağındaki Giruzu patlamasında 13 kişi hayatını kaybetti, 18 kişi yaralandı. 2018 Belçika'da Tongeren 1. Asliye Mahkemesi, Müslüman öğrenci velilerin başörtüsü yasağına karşı açtığı davayı haklı bularak yasağın dini özgürlüklere aykırı olduğuna hükmetti. 2019 Moro Müslümanlarına daha kapsamlı bir özerklik sağlanmasını öngören referandumun ardından Filipinler Devlet Başkanı Rodrigo Roa Duterte bölgeyi yönetecek geçiş hükümetinin üyelerini atadı. Uzun yıllardır İslami mücadele veren Moro İslami Kurtuluş Cephesi lideri Hacı Murat İbrahim başbakan olarak tayin edildi.